Ne diyor? Hoca bir daha vermeyeceksin çocukları diyor. Anladın?
E ben senin kuzenim ama.
Sefa da benim kuzenim. Sefa'ya da verdim diyor. Verdim ya.
Sefa senin gerçek kuzenin değil.
7'yi de okuyayım da öyle soru işaretine geçelim. 7'yi okumadım.
Okuduk orayı ya bebeğim.
Hocam ders mi hala?
Ne?
Evet.
Hocam halen derste miyiz?
Derste hiç de dersi bitireceğiz.
Zil çalıyor mu diye deneme yapmıştım. Yani 11.
Hocam şimdi zil çalacak zaten. 2 dakika kalmış. Herhalde.
Hayır, 10 dakika vardı. Değil mi hocam?
Evet.
Bak.
Yani 11'i
7 dakika kalmış hocam.
11'i 45 geçe.
Biz
5'te geldim hocam.
Evet. Hemen yerinize geçin. Oğlum sen de yerine geç. Geç.
0. Yani yediler.
Hocam diğer ders ne?
Diğer ders herhalde yok. Ay fen var.
Var.
Fen var fen fen.
Fen yaptık ya biz.
Ha fen ha fen.
Fen yaptık ya biz.
Ne?
Fen.
Anlamadım.
Yaptık ya.
Aha. Türkçeyi bitirelim ama.
Dog, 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 yes, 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 yes,
Altlardan kabloları.
Benden sonra